Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün dedemin Fiat 124'ünü süreceğiz. Hacı Murat mı diyerek öyle dedik. Ben Hacı Murat diyeceğim. Fiat 124 diye geçeceğim. Ben Hacı Murat diyeceğim. Hacı Murat'ı süreceğiz. Dostlarım bu arabayı bilmeyen için şöyle söyleyeyim. Efsane bir araba. Gerçekten çok güzel bir araba. Hani oyunda da çok güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Neyse ufaktan da bir roleplay ekleyeyim dedim. Benim dedemi almışlar. Götürüyorlar kasabaya, tamam mı? Sonra bizim köfte yani köyün servisi dedemi kasaba unutup geliyor. Vay köfte. Dedem de beni arıyor. Gel arabayı kap gel beni kasabada al diyor. Ben tabii dedem dedim ya hemen yani sen istersen ben yapmaz mıyım dedim ve Fiat 124 ile kasaba gideceğiz. Fakat şöyle bir şey var. Bakın sesi açayım size. Araba biraz sıkıntılı aga. Yani bu soğukta bu arabayla gitmek biraz gerçekten cesaret ister. Çalışmıyor araba. Çalışsa iyiydi. Ha çalıştı. <laughs> Ama çalışana kadar canı çıktı ayrı bir şey. Biraz dikkat etmemiz lazım. Sonuçta eski araba ve soğuk havada ne ABS'si var ne bir şey var. Yani dikkat etmekte fayda var yani onu size söyleyeyim. Bakın neler yaşayacağız köy yollarında. Karlı köy yolları sevilir aga. Vallahi ne zamandır da çekmek istiyordum. İyi oldu. Bahanemiz oldu. Dedemizi iyi ki kasabada unutmuşlar. O yalnız bir şey diyeceğim. Abi o da ilk dakikada böyle kaydıysak biz yandık. Lan biz bu yolda nasıl gideceğiz? Lan eve çarpma. Dur dön. Dur dön sakın sakın sakın. Hadi. Gel geri. Ha. Dedem Allah aşkına şuna kar lastiği takmadım mı ya? Kar lastiği taksan olur. Bu kara ne dayanır? Şuraya bak traktör geçmiş üstüne. Eyvah gene istop etti. Şimdi hazır motor sıcakken çalışır hemen. <laughs> Motor soğuk olsa zaten çalıştıramayız da. Sıcakken ancak gider. Şöyle traktörün gittiği yerlere dikkat etmek lazım. Traktör nereden gittiyse oralardan gideceksin ki abi. Kar ezilmiş olsan oralardan rahat rahat gidebilirsin diye. Bak karın ezilmediği yerlere gitmek imkansız. <laughs> Allah. Şimdi şöyle yavaş yavaş. Uzun ince bir edalarıyla fazla gaza da basmamak lazım. Daha motor buz gibi. Isısı sonra basarız. Buradan çıkmaz lan. Çok yavaş geldik. Dur şimdi. Bir geriden bastırarak gelmemiz lazım. Dedeciğim Allah aşkına bu havada senin kasabada ne işin var ya? Neyse bize iş çıkartman iyi oldu. Ne zaman da araba sürmüyordum arabanın. Aslında biz iki de yardırsak. Allah. Oha ilk de çıktı lan. Ana Toros'un o zaman daha güzel çıktı lan. Toros hatırlayanlar vardı. Toros'la buradan çıkana kadar canımız çıkmıştı. İyi lan iyi. Murat iyi rahat çıktı. Hacı Murat Fiat 124. <laughs> Dedemin Hacı Murat'ıyla zorlu yollar. Yalnız kayma. Biraz tehlikeli gideceğiz gibi. Traktör geçmiş ama <laughs> şimdi üstündeki kar tabakayı almış traktör. Alttaki buz olduğu gibi kalmış. Eyvah. Dur. Yavaş geldik yavaş. Biraz hızlı gelmemiz gerekiyordu. Bayağı hızlı gelmemiz gerekiyordu. Buradan yardırarak gitmemiz lazım. Sakin ol dayıcım. Hadi bakayım.
Hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. İçeriden sürsek. Yok abi, içeriden sürülmez. Bu böyle dışarıdan zevkli. Araba böyle kayacak, o kayma anını izleyeceksin ki tadı çıksın. Bak araba bir sağ bir sol, drift paket. <laughs> En sevdiğim şey drift paket araba. Şöyle bir sağ bir sol. Acaba hangi yoldan gitsek ya? Eski yoldan mı gitsek, yeni yoldan mı? Eski yol daha iyi gibi gibime geliyor ama eski yola güven vermiyor şu anda bana. Güven verse oradan giderdim. Sakin ol. Kayma fazla. Aynen bu şekilde devam. Ha, bizim muhtar evi buraya yaptırdı. Köyün daha kaç kilometre sonra ev yaptırıyor. Muhtara bak. Muhtar böyle işte muhtar. Yanla. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Gidersin. Hadi lan. Olduğun yerde sarma lan. Hadi. Hadi. Hop gel günahlarından. <laughs> Hadi be, çıkarsın. Hadi kazdın iyice oraya. Oha. <laughs> O iyi geri. Yani dede de gidiyor yani. Yola yakışıyor aga. Yola yakışıyor yani. Kim ne derse bu eski arabalar yeni arabalardan daha güzel ya. Ben çok seviyorum bu eski arabaları. Eski arabaları hem normalde seviyorum hem video çekmeyi seviyorum abi. Neden ben vurduğunda fazla basar çıkartmıyor. <laughs> Şimdi yeni yolda bakalım gidebilecek miyiz? Yeni yola baksana abi. Yolu açmışlar ama kocaman araba geçirmişler buradan. Ulan burayı biraz daha küçük yapsanıza. Ben nasıl gideyim buradan? Şey için yani. Kazmışlar, açmışlar. Ortada buz olduğu gibi kalıyor. Bak. Yolları görüyoruz değil mi? İyi, gene iyi gidiyor lan. Beklediğimden çok iyi gidiyor araba. Toros'a biz iyi can çekişmiştik ya. Ama Toros'un tadı farklı. <laughs> Ondan sonra katları koyarım. Dedemin Toros'uyla bir şeyler yapmıştım. Güzeldi. Sonra Vosos'la da yapmıştım doğrusu. Vosos izlenmedi. Sevilmedi. Bir dakika geliyorum, şunu biraz daha açayım. Biraz daha geri bildirim açtım. Force bir açtım. Yani arabadan mı kaynaklı, yerden mi kaynaklı ne? Biraz böyle boş geliyordu direksiyon. Şimdi biraz daha iyi oldu. %10'luk bir artış yaptım. Bayağı iyi oldu ama araba Allah böyle kaymasa iyiydi. Dur lan dur, nereye gidiyorsun? Dur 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 dur. Dur. Oho. Bu da böyle kaydıysa biz buradan sonrasında nasıl gideceğiz bilmiyorum. Harbi misin sen ya? Biz buradan nasıl gideceğiz? Aşağı doğru salsak yanarız. Salmamamız lazım aslında.
Hadi hadi. Hadi dedeciğim. Hadi dedemin gülü. Sarı civciv hadi. Minnoşum benim. Gidersin lan sen. Yanlayarak gidersin. Bu yollar senin için ne ki? Abi aşağıdan kaptırarak gelmemiz lazım. Allah, şarampole yuvarlandık. Dur aşağıdan kaptırarak geleyim. Gidemeyiz yoksa. Şuradan bir yerden kaptıracağız. Buradan viraj almamız lazım. Ondan sonrasını nasıl gideceğiz? Ya dede bu havada ne işin var senin? Şeyde, kasabada. Bırak ben giderdim. <laughs> Ulan tek gitmeseydik lan, köyden birkaç kişi yanımıza alsaydık. Kaza yapsak kimsenin haberi olmaz. Telefonu da çekmese de adam akıllı. Hadi. Ha. Aynen devam. Sakın patiye düşme. Patiye bir kere düşersek yandık. Chat, gidemeyiz. Bu yüzden patiye düşmeden gitmemiz lazım. Ha böyle. Aynen böyle. Sakın durma Fero. Bir dursan yandın. Çok iyi gidiyor. Lan zıplama lan, zıplama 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 zıplama. Oha. Harbi beklentimden çok iyi gidiyor şu anda. Oha. Sakın bozma. Sakın bozma. Aynen bu şekilde devam. Hadi bu virajı da al. Aslanım benim be. Yapma, kayma. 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 Kayma, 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 kayma. Yapma işte ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Ya şurada gaza biraz fazla bastım biliyor musun virajda. Niye yaptıysam yapmasam rahat rahat gidiyordu aga. Hata yaptık. Bak hata yaptık. Toros ön çekerdi şimdi. Ön çeker olduğu için rahat gidiyorduk. Bu şimdi arka iter olduğu için biraz zorluyor bizi. Aşağıdan gelmemiz lazım. Eyvah, dur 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 dur, kayma. Yeter yeter yeter, daha fazla kayma. Şuradan bir yerden gelmemiz lazım. Şuradan kaptırsak yukarıdayız. Tamam mı? Aman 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 aman. Dur tamam. Yeter mi? Yeter mi? Yeter herhalde. Şuradan duralım. Düz yol. Hadi Fero. Hadi Murat 124. Fiat 124 pardon. Hacı Murat. <laughs> Gaza verme o kadar. Gaza verme. Pati atmaman lazım dostum sen. Pati atarsan kalırsın. Gidemezsin. Geniş al. Ver yana. <laughs> Hadi hadi. Yapma yapma, kayma. Kayma. Aynen. Aynen devam. Aynen devam. Hadi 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 hadi. Yapma be. Ya kalma işte abicim. Allah kayıyor aşağıya doğru yine. Buradan bir yerden kaptırabilir miyiz acaba? Dur bakayım. Araba aşağı kaymasın. Buradan vurdursak güzel gider. Baba orası uçurmuş. La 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 la. <laughs> Lan araba gidiyor, lan araba gidiyor, araba gidiyor. <laughs> Bu arabanın oradan çıkması var ya çok zor ya. Harbiden aşırı zormuşlar.
Şimdi ulan kız sabitleyici olacak aga. Tamam, sabitleyeceksin hızını. Rahat rahat gideceksin, tamam mı? Mis gibi. Ha burada öyle bir şey yok. Şimdi buradan birazdan mı geri gitsem? Daha nereden kalktık biz? Şuradan kalktık. Virajda biraz gene patiye kaldık. O yüzden çıkamadık. Şimdi şuradan tamam. Hadi bakayım. Vites 2 alıp öyle çıkmam lazım aslında. Dur biraz hızlansın araba. Hadi 2'ye. Heh. Erken mi aldık lan? Çok mu hızlı gireceğiz viraja bu sefer? İyisin. Hadi. Sakın kayma. Sakın. Sakın. Sakın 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 sakın. Allah. Vitesi 2 almasak mı iyi acaba, 1'de gitmek mi iyi abi? Kayıyorum ya. Hala buradayım. Abo. Daha yolumuz çok uzun. Ve ben daha buradan geçemedim. Biz kasabaya giden kadar bizim dede soğuktan ölür. Neyse cenazesini alır getiririz, yapacak bir şey yok. <laughs> Şuradan kanka vites 2 ile gideceğim. Ve hiç gaz vermeyeceğim. Adam akıllı kendi rolantisine gitsin. Hadi lan artık gidelim. <laughs> Kaç dakika dede ölecek. Dedeye sahip çıkalım. Sakin ol. Burada bir, şurada iki alacağım. Hı. Fazla şey yapmadan. Patiye düşme. Patiye düşme. Patiye düşme. Aynen devam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Helal olsun dedeme be. Ulan dedemin arabası helal olsun. Yavaş lan yavaş. Aşağı uçacağız. Abo şuradan düştün abi. Abo. Bak sabahtan beri şu yolları geziyoruz. <laughs> Aslında eski yoldan gelecektik aga. Biz yanlış yaptık. Şimdi yeni yol daha toprak suyu emmemiş, tamam mı? Çamuru emmemiş. Gidilir mi? Gidilmez bence. Biz bunu bir kere gerçekte yaşadık bu arada. Bildiğin kaldı kalmıştık. Transitle. Şimdi köye gidiyoruz. Hadi anı zaman. <laughs> Köye gidiyoruz, tamam mı? Bildiğiniz böyle virajlı bir yol var bizim köyde tarafı. Bizim köyde anne tarafından köy. Neyse virajda dönüyoruz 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 böyle. Gitmeye çalışıyoruz. Araba saplandı. Ne yaparsan yap çıkmıyor. Yani ne yaparsan yap çıkmıyor. İtiyorlar çıkmıyor. Şey yapıyorlar çıkmıyor. Abi böyle kaldı. <laughs> Sonra bir köye yaklaşmıştı. Yani bir arabayla 10 dakikalık bir mesafe kalmıştı. Dedi ki çocuklar donacaklar. Al götür dediler bizim diğer dayıya. Biz önden yolladılar. Biz gidiyoruz gidiyoruz. Tam köyü gördük. Az kaldı yani. Köy çok az kaldı böyle. Arkadan bir transit sesi. <laughs> Çıkartmış geliyorlar. Bekleseydik belki de. Sonra bizi almadan devam etti. <laughs> Durma diyorlar. Durursa bir daha kalkamam diye. Ya o da öyle bir anımız.
Yalnız ben oradan nasıl çıkamadım? Gene vites 2 taktiğini yapalım. Vites 2 patiye kalırsak çıkamıyoruz. Arabada patiye kalmak için can atıyor. Oğlum lan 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 lan. Deme. Sakın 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 sakın. Allah öldük lan. Aha öldük. <laughs> Vay arkadaş. Abo dur gel geri gel. Roleplay yapıyoruz lan, öldük şimdi. Ha, al işte. Ne oldu dede? Seni almasak daha karlıydık. Ne oldu? Neymiş dedemizi alacağız. Ne gerek var ya, dedemiz gitmeseydi kardeşim. Bu havada kasabaya mı gidilir? Yalansa doğru da çek. Lan. Al vitesi bire. Hadi bakayım. Yolda 2 alırız. Al 2. Sakın durma. Aynen. Pati atmamaya çalış. Gazı hiç gaz verme. Yapma lan. Kalma işte ya. Ne güzel gidiyorsun abi. <laughs> Yavaş yavaş ilerliyoruz. Allah. Çapraz çapraz iniyor aşağı. Oğlum çıktığından daha güzel iniyor. Eyvah yapma yapma yapma, ölürüz. Buradan düşersek ölürüz. Yapma işte. <laughs> Gene öldük. Ya bu dedeyi almak. Dede başımıza bela oldu. Vites 1'de çıkacağım bu sefer ya. Niye 2'de zorluyorum ki ben abi? Bir de yavaş yavaş çıkayım. Belki daha rahat gideceğim. Hiç haberim olmayacak. Aynen. Sakın durma. Durma dayıcım. Bak gaz var ya. Tam 3000 devire dayadım. Hadi. Az daha hızlı gelsem çıkıyormuş demek ki ya. Çok az bir hızlı gelmemiz lazımmış. Araba işte bekle. Şimdi ben burada böyle yavaş yavaş arka teker kilitli bir şekilde gidiyorum. <laughs> Debriyaja bassam geri geri taksam. Acaba bakayım. Vurduruluyor mu? Vurdurmuyor. Kayıyor. Hiç umurunda değil araba. Yok. Neyse bu sefer aşağı düşmedik Allah'tan. Gel biraz daha geri dayıcım. Şuradan biraz daha geri gel. Biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Çıkmıyor abi. Harbiden çıkmıyor ya. Yerler çok kayıyor. Şu yola bak abi ama. Buradan nasıl çıksın bu araba? Yalansa doğru da chat. Bu sefer kapağı burada çekeyim. Şuradan baksana. Üf ne drift atılmış gibi çekilir. <laughs> Yazın ortasında karlı video çekiyoruz ama. Biraz da bizde gariplik var yani. Bas gaza bas gaza durma. Kayma. Hadi. Sakın durma. Bir durursan bir daha çıkamazsın dayıcım. Durma, durma, durma. Durma, sakın durma. Sakın durma.
Hadi. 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 Aynen bu hızla devam et. Sakın durma. Durursan çıkamazsın. Gençliğin gelsin gözünün önüne, gençliğin. Gençken nasıl çıkardın bu yolları öyle düşün. <laughs> Arabayı böyle kandırıyoruz işte. Abicim araba buraya çıktı, istop etti ya. Vay, ulan tüpüm mü bitti acaba? Dede boş tüp mü verdi bize ya? Ulan şimdi kasaba gideriz, bize de depoyu da fullettir bu dede. Görüyorsun siz geziyorsunuz der. Bize fullettir. Yapar mı yapar. Benzinde gezmiyoruz. Tüpte kardeş. Benzin olmuş kaç para? Tüp de o kadar para ama olsun. Yavaş yavaş inelim aşağı şimdi. Ulan bu yolları da bir insan düzeltir be. Muhtarım şu yollara bir el at be. Muhtar çalışıyor bu arada. Yok piyasada fazla. Şimdi ben buradan ölürüm. Abo işte hızlı gidersek ölürüz diyecektim. Yavaş gittik, arabayı stop ediyor. Arabanın <laughs> olduğu yere döne döne gidiyor. Sakin ol. Sakin ol. Şuradan şöyle git. Hadi kurtar kendini. Yapma yapma yapma. Aşağı düşerse ölürsün. Düşme ya. Ben bunu kardeş buradan bir daha götüreceğim, tamam mı? Ya güzel gözüksün diye şey yapıyorum da abi. Olmuyor. Hadi bakayım. Zaten benden kaynaklı istop etti ya. Frene bastım, debriyaja basmadan. Şimdi arka itiş araba. Motor şey. Sadece debriyaja basınca olmuyor. Hayır, frene basınca olmuyor. Debriyaja basmayı unuttum. Yani benden kaynaklı olduğu için bir daha yapacağım. Yavaş yavaş böyle freni pompalaya pompalayınca. Bu hızla. Anam gene istop etti. Vallahi bu sefer kendi istop etti ama. Abo kayıyor. Çok fena kayıyor. Durman lazım ama. Burada bir kere yenileyeceğim arabayı. Çalışsın diye. Çalışmıyor ya. Arabanın şarj dinamosundan bir şey var. Ya akü bittik. Ya bir şey bittik yani. Araba istop edip duruyor. Aha bak. İstop etti diye işe yaradı. Araba düzgün gidiyor. <laughs> Bileyim daha önce istop ederdim. O kadar güzel gideceğimi bilsem. Dönelim. Kaya kaya ineriz. Kayalardan kayarım. Yoktur benim ayarım. Beni üzme canım, sen de oyarım. Bak buraları temizlemişler. Niye sola yakın gidiyorum bilin bakayım. Kayarsak sağdan aşağı düşmeyek diye. Sağ taraf şarampol. Buradan aşağı bir düşsek öldük. Cesedimizi bulamazlar. <laughs> Yavaş. Yavaş yavaş inelim aşağı. Bak kayıyor. Araba böyle sağa arkaya atıyor böyle var ya. Hop bir sağ bir sol. Ön tarafla manevra yapa yapa kendimizi dikkatli bir şekilde indirmeye çalışalım. Ama güzel araba. İçten sür. Oy abi içten bir farklı güzel ya. Bu tarz arabaları nedense çok seviyorum ya. Baksana abi daha ne olsun ya.
Şu haritada bir trafik olsa if tadından yenmez işte. Bu haritada trafik yok. Keşke trafikte olsa ya. Oyunun orijinal haritası üzerine yapılmış bir harita ama trafik olmayınca olmuyor. Oyunun orijinal haritası da burada da trafik yok. Dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Burayı hiç temizlememişler. Burada bir kaysak bir şey olsa hiçbir şekilde çıkamayız. Bu yüzden yavaş yavaş usulünde yavaş yavaş böyle kimse incitmeden narin narin pedalı bile incitmeyeceksin o derece. 15 falan. Tabi arada bir gaz vermek lazım. Araba ne olmaz istop da edebilir. <laughs> Bu yüzden böyle bir ara gaz veriyormuş gibi. Dikkat et. Dikkat et dostum. Hayatın senin elinde. Şuradan su yeni temizlenmiş gibi. Burayı bir tuzlamışlar. Allah kayma. Kayma aşağı düşme. Of. Ve sahil yoluna ulaştık en sonunda. Dön bakayım dönebileceğiz mi buradan? Sahile girme fazla. Fazla sahile girme. Sahile girersen yandın. Girme sahile oğlum girme. <laughs> Nerede yol? Ha burada yol. Yapıştır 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 yapıştır. Neyse hadi geçmiş olsun geldik. Oh be. Allah ne zorlarla geldik. <laughs> Dur yukarıdaki evlerin orada bekleyeyim. Aşağı durmayayım şimdi. Kim demiş lan Ferhat Aydın? Allah. Yanlayamaz diye. Yanlayamıyor. Gidiyor <laughs> vuruyor. Ben tam da güzelce yanlıyordum var ya. 10 numara yanlayarak girdim ama olmadı. Neyse dostlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada hangi arabayı süreyim onu yazarsanız sevinirim. Yani benim burada bir transit süresi var. Yeni transit böyle bir ağır yük. Hatta şey yapasım var böyle kış lastiği böyle zincir modu falan yapası var. Çok güzel olmaz mı be? Ha? Ne dedin o işe? Hadi yorumlarda belirt de ona göre yapayım ben de bir şeyler. Görüşürüz, bay bay.